Bu koronavirüsü hakikaten bulaşıcılığını bütün makroekonomik göstergelere, mali piyasalara, işte finansmana, her şeye bulaştırmış durumda.
Koronavirüs salgını küresel ekonomiyi tehdit ediyor. IMF'ye göre küresel ekonomi daha önce yaşamadığı ölçekte bir tehditle karşı karşıya. Birleşmiş Milletler işsiz sayısının 25 milyonu geçebileceğini tahmin ediyor. 2008 küresel finansal krizi sonucunda oluşan işsiz sayısı 22 milyondu. Peki koronavirüs ekonomiyi gerçekten ne kadar etkileyebilir?
Aslında genel olarak koronavirüsü hani şöyle diyelim, genelde ekonomik tespitleri yaparken, bir krizin adını koyarken onun nereden çıktığına, nasıl bir nedenden dolayı ortaya çıktığına bakarak ilerleriz. Burada sorun herhangi bir ülkenin borçluluğu ya da tahvil piyasasının çökmesi, bir hisse senedinden doğan bir işte sıkıştırma, bir operasyon, bir likiditede sorun gibi bir şey değil. Çok daha büyük küresel bir sorun. Dolayısıyla da bu krizin adı da büyük finansman problemi diye adlandırabileceğimiz belki de ve herkesin, dünyadaki bütün aktörlerin büyük olsun küçük olsun bu havuzdan pay kapmaya çalıştığı bir likidite sıkışması sorunu, büyük bir finansman sorunu aslında. Bunu çözebilmek de hani her ülke aslında kendi bacağından asılıyor bu konuda. Hem aynı gemideyiz ama hem de farklı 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 önlemler alarak bunun içerisinden çıkmak zorunda olduğumuz bir dünya dinamiğine girmiş bulunuyoruz. Biz ekip olarak en başından beri 3 tane farklı simülasyonla bu krizi, bu işte olguyu aslında bir şekilde ederini hesaplamaya çalışıyorduk. Neler olabilir diye. En iyimser senaryomuzun içerisinde V şeklinde çöküş ve çıkış dediğimiz bizim V vardı. Ve hani gelişmeler maalesef bunun biraz iyimser kaldığını ve hani eğer sadece Çin kendi piyasası, kendi sınırları içerisinde bu virüsü saklayabilseydi, bütün dünyanın başına sarmasaydı belki birinci senaryo gerçekleşecekti. Ama bunun küresel bir pandemi olarak yayılmasından sonra, bütün tedarik zincirlerinin bundan etkilenmesinden sonra, Amerika'da bile şu an yaprak kıpırdamıyor. Her şey durmuş durumda. Şirketler borçlarını dahi ödemiyor. Herkes erteleme modunda. Böyle bir ortama geldiğimiz şu noktada artık bizim ikinci senaryomuz dediğimiz orta iyimser senaryomuz bile belki iyimser kalacak ama ben onun devam edeceğini düşünüyorum. İlk V şeklindeki senaryoda işte 1 ile 3 daralma diye bakalım. Bunda yine 3 ile hadi 12 diye daralma diye bakalım. Çünkü her senaryo kendi içerisinde de virüsün ne kadar uzun süre devam edeceğine göre farklı farklı senaryolara ayrılıyor aslında. Ve en kötü senaryo var elbette. O da işte 2. Dünya Savaşı'ndan sonra dünyaya gelen ekonomik daralma gibi bir etki. Yani %18'in üzerinde 30'lara kadar varabilecek çöküşler. Ben henüz o en kötü senaryoda değilim. Olmamamın nedenlerinden bir tanesi de Çin'deki baktığımız bazı değişik verilerden kaynaklanıyor. Şimdi Çin'den gelen haberlerde biliyorsunuz hani genel haber okuyarak takip etmiyoruz. Çin farklı dinamikleri olan bir ülke. Biz mesela endüstriyel anlamda baktık. Yani işte firmalar, kapasite oranları, fabrikaların ne kadar hayata dönmüş, orada aktivite ne kadar devam ediyor diye şirketlerden gelen açıklamalara bakarak bir analiz yapmaya çalıştık. Mesela örnek vereyim, Volvo. Volvo 4 tane tesisi var Çin'de ve bunların hepsinin yeniden açtığını açıkladı. Fiat aynı şekilde özellikle otomotiv sektöründen başladık. Hani en etkilenen, hani birebir sektörlerin başında geliyor diye. Fiat yine 2000'in %95'inin Çin'deki piyasada geri geldiğini söyledi. Tesla mesela 10 Şubat'tan beri açığız mesajları yayınlamış. Yani 10 Şubat bayağı bu işin aslında evvelinden tekrardan hani fabrikaların yavaş da olsa o shiftlerine geri döndüğünü bize gösteriyor. Toyota yine çok önemli dev bir üretici o piyasada. Bir Guangzhou'da bir de bir tane daha Çin'in başka bir yerinde daha iki tane büyük tesisi bulunuyor. Onlar da hem bütün araba bayilerinin %98'ini geri açtıklarını açıkladılar. Hem de iki shift şeklinde çalışmaya devam ettiklerini açıkladılar Çin'de. Şimdi bu önemli bir gelişme. Yani fabrikaların tekrardan açık olması, işte tedarik zincirlerinin tekrardan hayata geçmesi, bu bizim için artı bir hani ölçü diyelim, etki. Ocak ayı onlarda ölüydü. Yani Şubat'ta biraz kıpırdanmaya başlamıştı ama Mart'ın sonu itibariyle baktığımızda en azından fabrikalar ve kapasite oranlarında %80'in üzerinde Çin'in tekrardan çalışmaya başladığını görüyoruz. Yani makine tekrardan dönmeye başlamış. Yani tedarik zinciri olarak bu sevindirici bir şey. Peki tedarik zinciri dönüyor da yani insan cephesi bunun nasıl diye nasıl bakacağız? Biz metro kullanımlarına baktık. Çin'deki metro kullanımları geçen hafta, yani bu arada hani çok değişik istatistikler takip ettim hayatımda. Metro kullanımlarına çok baktığımı söyleyemeyeceğim yıllardır. Artık böyle değişik şeyleri de takip eder olduk. Metro kullanımları geçen hafta mesela %21.2 artış göstermiş Çin'de. Bu da bireylerin de aslında yaşama geri döndüğünü bir nevi bize kanıtlıyor. Pozitif haberler bunların hepsi.
Dolayısıyla yani biz Amerika'da, Türkiye'de yine aynı şekilde 2 haftadır bu ev hapsinin içerisinde evde kalmaya çalışıyor. Demek ki Çin modelinden gidecek olursak önümüzde bir 4 haftalık daha bu şekilde kapalı geçireceğimiz bir süreç var. Ve umut ediyorum ki bu bize orta modelde, yani bizim orta simülasyon, ılımlı, olumlu simülasyonda kalmamızı sağlayacak bir gelişme olur. Umarım aşısı da tedavisi de zaten çözüm olarak gelir ama en azından hani Çin'deki oranlarla bile biz devam ediyorsak bu dünya dinamiğinde Nisan ve Mayıs aylarından sonra Haziran'da biraz daha tedarik zincirlerinde açılmaya başlama, ondan sonra bireysel hayat ve yine bunun aşağı doğru kırılımlarını görebileceğiz gibi geliyor. Ümit ediyorum da o şekilde gelişir.
Dünyanın karşı karşıya kaldığı son kriz 2008 küresel finansal kriziydi. 2009'da küresel ekonomi %1,8 daraldı. Bugünden farklı olarak 2008'de dünya koordineli bir şekilde hareket etti. Ancak 2008 ile bugün arasında temel farklar bulunuyor.
2008 ile karşılaştırdığımızda çok farklılaşan bir tablo görüyoruz. Bunun en büyük nedeni aslında krizin montanı. Orada belli bir sektörden çıkmış, elbette yavaşlamayı tetikleyen, işsizliği tetikleyen, yine mali piyasalarda sıkışma gerektiren, merkez bankalarının hamle yapmak zorunda kaldığı, devletin işte kurtarma operasyonu dediğimiz büyük şirketleri direkt olarak fonlama yoluyla kurtardığı büyük bir krizle başa çıkıyorduk. Burada bu olguların hepsi var ama bunun da üzerinde maalesef bizim hantal devlet yapısı diye adlandırdığımız çok büyük bir hani yavaş cevap verebilme problemi de var ve bir önceliklendirme problemi de var. Dolayısıyla buradaki ayrışmanın aslında en büyük nedenlerinden bir tanesi bir, hani belli bir sektörün olmaması, iki, bütün dünyayı etkiliyor olması ve devletlerin aslında buna tahmin edilenden çok daha yavaş ve hantal bir şekilde cevaplar verebiliyor olması. 2008 krizindeki önlemlerin her birini şu an devreye soksak dahi toparlanması çok zor bir piyasa var. Dolayısıyla bu da bize şunu gösteriyor. Demek ki sadece mali disiplinle ya da merkez bankalarının piyasaya para pompalamasıyla, devletlerin işte özel sektör ya da devletlerin şirketleri kurtarmalarıyla bu işin içerisinden çıkmak çok zor gibi gözüküyor. Bu da bize şunu gösteriyor, büyük bir güven problemi oluşmuş durumda piyasada. Hani sadece bir dolarizasyon riskiniz vardır. Başka şekillerde sermaye döviz girdisiyle bunu engellemeye çalışırsınız. Ya da işte bir enflasyon probleminiz vardır. Enflasyon yaratmayacak önlemlerle piyasa dengelersiniz. Ama burada bir güven problemi var ve bu küresel piyasaya sıçramış bir güven problemi var. Öncelikle bunun giderilmesi gerekiyor.
Burada her ülke aslında kendi merkez bankasıyla, kendi kurumlarıyla bu güven probleminin önüne geçecek adımlar atmak zorunda. Bunu görüyoruz. Bu bizim için çok büyük bir ayrıştırmayı da hani ya da hani her ülke kendi bacağından nasıl asılacak bunu da gördüğümüz bir düzleme getirecek olayı. Gelişmekte olan ülkeler maalesef çok daha kırılgan oldukları için, borçluluk oranları özellikle dolar cinsi olduğu için kendi rezerv paralarını, yani daha doğrusu dünyanın rezerv para olarak kullandığı paraları basamadıkları için, ki bunlar işte dolardır, eurodur, azıcık da olsa yuandır gibi, biz çok daha maalesef kırılgan bir kategoride kalıyoruz. Kısaca özetleyecek olursak mesela bizim takip ettiğimiz en kırılgan, gelişmekte olan ülkelerin arasında Hindistan var, Arjantin var. Biz yani ikisi de değiliz. Mesela Hindistan'da son 45 yılın en yüksek işsizliği gözlemleniyor. Yine içerisinde körüklenen bir milliyetçilik problemi var. %6.1 işsizlik seviyeleri var. 30 küsür milyon insan işsiz. Ve bunların üstüne şimdi koronavirüsü böyle yüksek popülasyonlu bir ülkede bir risk oluşturuyor. Öbür tarafa bakıyorsunuz, Arjantin'de mesela çok farklı dinamikler var. Devalüe olan bir para birimi var. Enflasyonu çok yüksek. Yüksek enflasyon problemi belki daha fazla öne çıkıyor. Kamu borcu yine gayri safi yurt içi hasılasının %90'ına tekabül ediyor. IMF'den de borç almış bir ülke. Şimdi biz ne bir Hindistan'ız ne bir Arjantin'iz. Ama aynı zamanda da yine de bu krizle mücadele ederken piyasaya güven verecek, hem kendi iç piyasamıza güven verecek, bankacılık sistemine güven verecek, hem de dünyaya hani devlet olarak burada olduğumuzu gösterecek adımlar atmamız gereken bir dönemdeyiz. Bu hakikaten çok değerli ve önemli, her şeyden de çok. Hani siyasi politikanın ekonomiyle ne alakası var artık denmiyor. Artık böyle bir şey, o günleri geçtik çoktan. Örneğin işte en son açıklanan rakamlara baktığımızda mesela işte Türkiye sığınmacılar için ne kadar harcadı diye bakıyoruz. 60 milyar dolara yaklaşan bir hani bilanço var orada. Böyle bir parayı biz sığınmacılar için harcayabiliyoruz da koronavirüs gibi çok küresel ve bütün halkımızı yani birebir etkileyen, dünyayı durduran bir kriz geldiği zaman kapıya kendi insanımız için mi harcayamıyoruz? Soru çok basit. Yani cevabı da çok basit ve yani güven telkin edecek hamlelerin atılması gerekiyor hani adım olarak. Ve bu her ülkede de böyle. Yani Arjantin'de de yine Hindistan'da da birçok gelişmekte olan ülke piyasasında böyle. Mesela Amerikan Merkez Bankası Fed çok değişik şeyler yapıyor son günlerde. Değişik şey dediğim, bundan kastım Swap şeyleri, hatları açıyor. Gelişmekte olan ülkeleri de bunun içine dahil etti. Sadece İngiltere Merkez Bankası, işte Avrupa Merkez Bankası ya da işte Japonya Merkez Bankası gibi büyük merkez bankalarıyla değil, Meksika, işte içinde Brezilya'nın da olduğu bir sürü farklı merkez bankasıyla Güney Kore'de var hatta, özel swap hatları açtı. Türkiye bundan neden faydalanmasın? Bu swap hattının neden Türkiye olmasın? Tabii şu anki bizim de rezerv kapasitemiz ve yani bulunduğumuz durum gereği belki de çok faydalanamayacak bir halde ama faydalanabilecek bir halde olabilirdi. Ve bu da işte o büyük finansman problemi diye tanımladığımız sorundan çok daha rahat bir şekilde çıkabilmemizi bize yardımcı olurdu. Zaten rezervlerimizde de çok güçlü rezervlerimiz maalesef yok. Dolayısıyla yani her Merkez Bankası kendi çıkarlarını tabii önce koruyarak bir nebze de koordineli aksiyonlar da almaya çalışarak, ki aslında bunun çok daha yüksek seviyede olması gerekir böyle bir küresel piyasaları sallayan bir krizde, bunun içerisinden çıkmaya çalışıyor gibi gözüküyor.
Koronavirüsün ekonomik etkileri karşısında gelişmiş ülkeler bütçelerinden rekor düzeyde kaynak ayırdılar. ABD 2,2 milyar dolarlı teşvik paketiyle başı çekiyor. Bu paket 2008'de sağlanan teşviğin de ötesine geçmiş durumda. Peki gelişmekte olan ülkelerde böyle bir kaynak var mı?
Aslında Amerika'nın 2,2 trilyon dolarlık paketine bakalım. Şimdi Amerika ile başlayalım. Amerika'nın yaptığı neydi? İşte yine problemi önce tanımlamaktı. Bu işten en çok zarar görecek olan aslında hane halkı, bireyler. Onun bir üstünde işte küçük ve orta işletmeli KOBİ'ler. Onun üstünde yine orta ve büyük işletmeli şirketler. Çünkü hiçbiri yani finansman sağlayamayacağı için bu kanaldan yine bireye ve hane halkına dokunuyor. Ve ondan sonra yerel yönetimler, ondan sonra da federal devlet. Dolayısıyla bu 2,2 trilyon dolarlık teşviğin nasıl dağıldığını aslında bakarsak Amerika'nın bu hani virüsle mücadele kapsamında ekonomik anlamda neyi ne kadar önceliklendirdiğini de daha net bir şekilde görebilmiş oluruz. Bir numaralı aslında ayırdığı, bunların arasından en fazla kimi ayırdı derseniz şöyle bakalım. %30'u aslında bunun, bu 2,2 trilyon doların 603 milyar dolar toplamında direkt olarak bireylere ve ailelere ayrıldı. İşte Başkan Trump'ın bahsettiği birey bazında 1200 dolara yakın direkt enjeksiyonla bireylere para verilecek hususu aslında bu. Bunun hani ilk ayağı diyebiliriz. Bu çok önemli ve direkt nokta atışı bir hamle ve değerli de bir hamle. İşe yarayacağını da düşünüyorum.
İkinci en büyüğü bunların arasında %25 ile büyük işletmeler. Aslında küçük işletmeler olmasını beklerdik ama %25 ile büyük işletmeler 500 milyar dolarlık bir fon buna ayrıldı. Çünkü büyük işletmeyi kurtarırsa altta işte tabii ki yine bireye ve hani maaşların ödenmesi, sistemin çarkın dönmesi, tedarik zincirlerinin devamlılığı aslında hedefleniyor. %19'u 377 milyar dolarla KOBİ'lere ayrıldı. Bu da önemli bir kalem. Yani aslında baktığımızda bu dağılım yerinde bir dağılım gibi duruyor. Sonrasında %17 yerel yönetimler ve eğitim sistemi, okullar vesaire ve her eyaletin içerisindeki yerel yönetimlere gidecek. %9'u da yine kamu hizmetleri ve sağlık sektörüne gidecek gibi gözüküyor. Bu önemli bir dağılım ve hani ilk Amerikan Merkez Bankası'nın yaptığı önlemlerin yanında hani bunu da aynı şekilde piyasaya sunuyor olmaları bir şekilde bireyleri, yani tabii ki finans olarak rahatlatmak için ona hani bir diyeceğim yok ama aslında güven aşılamak için yapılan, yani böyle kol kola gelen bir hamle. Hani burada da siyasi eleştiriler çok var Başkan Trump'a, bir sonraki işte bu Kasım'da olacak başkanlık seçimlerine vesaire. Hani bu koronavirüs aslında siyasete alet edilmemesi gereken bir konu ama dünyada hiçbir konu yok ki siyasetten muaf olsun. Dolayısıyla burada da bu konu maalesef gayet siyasallaştırılmış durumda. Ama bütün bunları bir tarafa bırakacak olursak Amerika'nın kurumlar bazında verdiği cevap oldukça güvene yönelik bir cevap. Fed'in açıkladığı rakam da öyle. İsterse Fed bunu hani 8 trilyon desin. Orada önemli olan şey piyasanın beklemediği bir rakamı güven telkin edebilmek için vermekti aslında. Dolayısıyla hani Amerika cephesindeki alınan adımları o şekilde okuyorum. Gelişmekte olan ülkelerin de bu fona ihtiyacı kesinlikle var. Ama Amerika'nın önce kendini canlandırması ya da en azından hani fişi çekilmiş bir ortamda tekrar tuşa basarak hani devam et, ekonomiye devam et sinyali vermesi gelişmekte olan ülke için de iyi bir şey, olumlu bir şey. Çünkü oradan hani bizim sermaye etkileri dediğimiz komşuda pişer, bize de düşer. Burada global piyasada böyle bir durum var. Dolayısıyla bizim için de iyi bir şey. Ama bu da yetmez. Çünkü yine gelişmekte olan ülkelerin de kendi fonlarını yaratmaları gerekecek. Şuradan başlayabiliriz. Mesela bizim işsizlik fonu burada önemli bir kaynak aslında. 131,5 milyar TL var şu anda son rakamlarına göre İşkur'un. Ve bu 131,5 milyar TL aslında bu işsizlik sigortası fonu tamamen bu tip krizler için, istihdam sorunu olduğu zaman, işsizlik işte yüksek seviyelere çıktığı zaman sektörel bazda piyasayı canlandırması için hani yaratılmış bir swap görevi gören bir şey aslında. Ama maalesef bu hala aktive edilememişti bugüne kadar. Bugün Merkez Bankası'nın aldığı önlemler çerçevesinde biz gördük ki piyasa yapıcı bankalar İşsizlik sigortası fonundan satın aldıkları DİBS'leri Merkez Bankası tarafından belirlenen koşullar ve tutarlarla, ki bunu şu anda bilmiyoruz, Merkez Bankası'na satma şeyi kazanıyorlar. Merkez Bankası'na satabilecekler yani bunu. Bu şu demek oluyor, yani bu 131,5 milyar TL'nin bir kısmını tekrardan hani likidite edip aktive edilebilecek bir hale getiriyorlar. Bunu önemli olduğunu düşünüyorum. Yapılması gereken de bir adım zaten. Hatta keşke hepsi aktive edilebilse. Ama hepsi de aynı anda aktive olamıyor. Çünkü devlet tahvillerinde yatırılı olduğu için en azından benim yani verilerden görebildiğim kadarıyla %90'ın üzerinde bir rakam. Bir anda da bunu bozdurup hani likidite edip şey yapamıyor devletler. Çünkü o zaman iş piyasası kilitleniyor. Belirli bir hani sirkülasyonla belirli bir yöntemle bunun yapılması gerekiyor. Ama rakamlara bakacak olursak bunun önemi çok büyük. Mesela 10 milyon işçiye, 10 milyon ya da istihdamını kaybetmiş kişiye diyelim, işsize ya da 3 ay boyunca asgari ücret sağlayabiliriz. Sadece 70 milyar TL'sini bunun likidite edip eğer kullanıma geçirebilirsek. Bu da 10 milyon kişi ve 10 milyon kişinin ailesine dokunmak demek zaten. Yani bunu şu anda aktive edemeyeceksek ne zaman aktive edeceğiz?